Evet gençler, bu videomda da son yıllarda moda olan bir soru tipini bir klasik yolla bir de çok beğeneceğiniz farklı yolla çözmeye çalışacağım. Burada ABC üçgeninde BD uzunluğu 1 birim. Şuradaki açıda alfa verilmiş. AC'nin alfa türünden değeri nedir diye soruluyor. Önce şu alfayı biraz ilerleteceğim. Şuraya beta, buraya alfa dersem alfa artı beta 90. AC'ye geçmek için önce AD'yi bulacağım. Ben buraya kotanjant alfa yazarsam şu ADB üçgeninde AD bölü 1 olmuş olur. Paydası 1 olduğu için AD'ye şuraya kotanjant alfa yazacağım. Şu üçgende ise AC'ye geçmek için sinüs alfa yazılırsa gençler karşı bölü yani kotanjant alfa bölü AC yazılır. AC yalnız bırakılırsa o zaman kotanjant alfa bölü sinüs alfa elde edilir. Kotanjant alfa yerine kotanjant alfa 1 bölü sinüs yerine de kosekant yazılır. O zaman cevabın kosekant alfa çarpı kotanjant alfa yani Denizli olduğu görülmüş olur gençler. Gelelim ikinci yola. Şimdi ikinci yol arkadaşlar bu soruları size AC uzunluğunu soruyor. Alfa ile bir işiniz yok. Onun için açı seçerseniz şayet yani ben burada tercih olarak 30 derece seçtim. Siz de farklı açılar seçerek aynı sonuca gidebilirsiniz. Şuraya 30 derece diyeyim. Şu kalınlığı ayarlayalım. Şurada 30 derece. O zaman burası 60 derece, burası 30 derece, burası da 60 derece olduğu görülür. Şimdi 30'un karşısı 1 ise o zaman şu üçgende 90'ın karşısı 2. O zaman 30'un karşısı büyük üçgende 2 ise 60'ın karşısı 2 kök 3 olmuş olur. Yani biz AC'yi 2 kök 3 bulduk. Şimdi 30 yazınca 2 kök 3'ü kim veriyorsa cevap odur. Şimdi sinüs 30 1 bölü 2'dir. Bu cevap değil. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2, bu da cevap değil. Tanjant 30 1 bölü kök 3'tür. Şimdi burada kosekant 1 bölü sinüstü. Ters çevirirsek 2 olur. Kotanjant 30 ise kök 3'tür. Çarpınca 2 kök 3 olduğunu görürüz. Sekant da kosinüsün tersiydi. 2 bölü kök 3. Eşleniyle bile çarpsanız gene cevabın 2 kök 3 olmayacağı belli. O zaman bizim cevabımızın Denizli olduğunu böyle bulabilirsiniz. Şimdi farklı bir örnekle devam edelim.
Evet gençler, bir sonraki sorumuzda ise şöyle bir soru. Bir birim çember üzerine üçgenler çizmiş. Hatta buna benzer bir soru da var. Hatırlayan olur, çözen arkadaşlar. Şimdi gene bize şu ifadeyi istiyorlar. Yani DB çarpı 1 artı OC bölü AB'yi istiyorlar. Aşağıdakilerden hangisidir? Gene açı yazacağım arkadaşlar. Ondan sonra zaten birim çemberi verdiği için uzunluk da belli. Yani şu AC uzunluğuna bir birim diyeceğim. Ondan sonra şuraya açı olarak gene 30 derece tercih ediyorum. Burası 60 derece, burası da 60 derece. Şurası da yarıçap olduğu için burası da bir birim. <clears throat> Şimdi 30, 90'ın karşısı şu ODC üçgeninde 1 ise o zaman DC'nin 1 bölü 2. Ondan sonra 60'ın karşısı şunun kök 3 bölü 2. Buranın tamamı 1 ise CA da lazım değilmiş. Bize DB lazım. 60'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 1 bölü kök 3. Şuranın tamamı 2 katı 2 bölü kök 3 olduğunu göreceğiz. Şimdi ağır ağır işlemimizi yapalım. DB uzunluğu o zaman 2 bölü kök 3'ten 1 çıkaracağız. Çarpı 1 artı OC uzunluğu da kök 3 bölü 2 idi. Kök 3 bölü 2 bölü AB uzunluğu ise 1 bölü kök 3 olmuş olur. Şimdi burada tabi birazcık köklü ifade işlemi var. Şunu ters çevirirsek arkadaşlar kök 3 olur. Şurayı aynısını yazayım. 2 bölü kök 3 eksi 1 çarpı 1 artı kök 3 bölü 2. Şimdi bunu dağıtınca bu kök 3 gidecek. Burası 2 eksi kök 3 olacak. Burada da paydalarını eşitlersek 2 artı kök 3 bölü 2. Burası 2 eksi kök 3. 2 artı kök 3 dikkat ederseniz eşleniktir. 4 eksi 3 bölü 2'den cevabımız 1 bölü 2 çıkacak. Şimdi açı 30 derece yazınca 1 bölü 2'yi çıkan cevap olacak. Sinüs 30 şurası 1 bölü 2 zaten bu belli oldu. Şurası kök 3 bölü 2. <clears throat> Bunun tersi 2 bölü kök 3. Bu da sinüsün tersi 2. Kotanjant 30'da 1 bölü kök 3. Gördüğünüz gibi cevabın kolayca Adana olduğunu görebiliriz. Bir sonraki sorumuz ise şöyle arkadaşlar. Artık bunlara alışmanız lazım. Bu sorudan sonraki örneğimde biraz daha farklı olacak. Ona dikkat edelim. Gene x türünden istediği için x'e bir açı seçiyorum.
Burayı 30 derece diyelim. 30'un karşısı 2 ise o zaman 90'ın karşısı 4 olur. Şimdi bura 60, şurası da 30, şurası da tekrar 60 oldu. 60'ın karşısı 4 ise <clears throat> o zaman 30'un karşısı 4 bölü kök 3. O zaman 90'ın karşısı da bize BC'yi sorduğu için 8 bölü kök 3 olmuş olur. Cevaplarda hangisi 8 bölü kök 3 ise cevap o olmuş olacak. Şimdi 30 demiştik. Sinüs 60 kök 3 bölü 2. 30 demiştik. Burası kosinüs 60 kök 3 bölü 2, 2 ile çarpınca kök 3. Buraları ters çevirirsek kök 3 bölü 2 idi. 2 bölü kök 3. Sinüs 30 burası 1. Ceyhan'a bakarsak 2 bölü burası kök 3 bölü 2. Burası da 1 bölü 2. Takla attırırsanız 8 bölü kök 3. Yani bizim BC uzunluğuna eşit olacak şekilde bir değer çıkmış oldu. Yani cevabın Ceyhan olduğunu görmüş oluruz gençler. Evet arkadaşlar, <clears throat> bu yöntemi en sade şeklindeki sorularda da, yani son yıllarda da böyle sorular geldi. 2020'de de geldi, 2022'de de geldi. Bunlarda da açıyı sormadığı için uygun açı değeri yazarak sonuca gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada şey olarak x yerine <clears throat> 60 yazacağım. Şimdi 60 yazdığım zaman sinüs 60 kök 3 bölü 2, sinüs 120 gene kök 3 bölü 2, 2 çarpı kosinüs 60 1 bölü 2 artı 1'den yukarısı kök 3 aşağısı 2 kök 3 bölü 2 geldi. Şimdi 60 yazdığımız zaman 1 bölü 2'yi kök 3 bölü 2'ye verecek şekilde bir sonuç bulacağız. Şimdi buranın tanjant 60 kök 3, sinüs 60'ın kök 3 bölü 2, kosinüs 60'ın da 1 bölü 2 olduğunu görürüz. Biz kök 3 bölü 2'yi bulmuştuk. O zaman cevabın Denizli olduğunu görürüz. Ama şimdi cevap 1 bölü 2 çıksaydı burada da Bursa'da var. Burada da Edirne'de de 1 bölü 2 var. O zaman açıyı değiştirmeniz gerekir arkadaşlar. Yani işte atıyorum açıya 45 derece yazarak da sonucu görebilirsiniz. Onlara dikkat edeceğiz. Bir de tanımsız olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Uygun açı yazdığınız zaman sonucu bulmama gibi, yani test sorularında sonucu bulmama gibi bir durum olmaz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.